Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Arkadaşlar, burada müziğimiz bitiyor, o yüzden tatlı çıkmışız diye uzattım. <laughs>
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
İstesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.